Merhabalar. Bugün harika bir şey oldu. Tospik'in anne ve babası onu ziyarete geldi. İşte buradalar. Niloyacığım, Tospik nerede şu anda? Arka bahçede oyun oynuyor. Birazdan onun gözlerini bağlayacağım ve buraya getireceğim. Çok sevinecek onları görünce. Bence de çok sevinecek. Ama bence Eylül Ada'ya da haber vermeliyiz. Ben şimdi gidiyorum. Bir bakalım Eylül Ada evde mi? Tık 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 tık. Eylül Ada benim komşun. Açar mısın kapıyı? Çok önemli bir şey oldu Eylül Ada. Tospik'in anne ve babası onu ziyarete geldi. Şimdi Niloyaların ön bahçesinde. Birazdan Niloya Tospik'in gözlerini bağlayacak ve ona sürpriz yapacak. Sen de gelmek ister misin? Hadi bakalım.
Tamam, ayakkabılarımı giyeyim gel.
Tamam, lütfen acele et biraz. Tospik onları görmeden ona sürpriz yapmamız lazım. Herkes hazır mı?
Evet.
Eylül Ada, rica etsem Tospik'i arka bahçeden getirebilir misin? Ama gözlerini kapatmayı unutma.
Sürpriz!
Tospik, işte anne ve baban geldi. Benim güzel Tospişim, mutlu oldun mu anne babanı görünce? Senin için geldiler. Mutlu olmaz olur mu Niloya? Baksana ne kadar güzel görünüyorlar. Ama bir sorunumuz var. Senin evin çok küçük. Tospik ve ailesi burada kalabilirler mi bilmiyorum. Acaba Eylül Ada'ya sorsak bu gece annesini babasını misafir eder mi evinde? Bilmem. Müsaitse misafir edebilir. Bence de bir soralım Eylül Ada'ya. Hem Eylül Ada benim en yakın arkadaşım. Bence yardımcı olacaktır. Bence de yardımcı olacaktır. Ben gidip bir sorayım. Sen Tospik ve ailesiyle ilgilen. Hatta bence onlara soğuk bir şeyler ver. Hava çok sıcak, bunalmışlardır. Tamam, tabii ki olur. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Galiba Eylül Ada evde yok. Zaten ayakkabıları da kapının önünde yok. Hem de hiç ses gelmiyor içeriden. Benim başka bir fikrim var. Tospik'in anne babası artık burada yaşayacağına göre onlara bir ev yapmamız lazım. Çünkü senin evinde ya da Eylül Ada'nın evinde uzun süre kalamazlar. Bence de bu harika bir fikir. Ama nasıl yapacağız? Merak etme, ben sana yardım edeceğim. Önce bir ev için bütün malzemeleri toplamam gerekiyor. Bu gece Tospik ve ailesi kümeste kalsınlar. Yarın olduğu zaman bütün malzemeleri getiririm. El birliğiyle yaparız. Tamam, bu harika fikir. O zaman şimdilik hoşça kal. Ben onları kümese yerleştireyim. Olur Niloyacığım. Ben de tekrar bir Eylül Ada'ya bakarım. Evdeyse ondan da yardım isteriz. O da biraz malzeme getirir. Tospik ve ailesi için harika bir ev yapacağız. Sen hiç merak etme.